Sesimin ulaştığı herkese sevgi, saygı, hürmetlerimi iletiyorum. Selçuk Bayraktar'ın çok güzel bir videosuyla denk geldim. Haklı haykırışıyla bunu sizinle paylaşmak istedim. İçeriği videonun içinde, buyurun. İsyan nedir bilir misiniz? Gerçekten şuraya kadar gelir, artık tak eder ve ondan sonra konuşmaya başlarsınız. Ve o kadar haklı bir konuşma olur ki bu size tesir eder. Ver abi Selçuk Bayraktar'ın o videosunu, üstüne konuşalım.
Niye saldırıyorsun? Nedir senin derdin? Bu ülkeyle alakalı projen ne? Dünya yıkılıyor, dünya yanıyor, bebekler oluyor, senin projen ne? Bunu söyle. Yaptığın ne? Bir iş yapmaya kalktığında ülkenin gençleri e gidip iftira atmak, gidip manipülasyon yapmak. Oturduğun yerden bir şey inşa etmeden, hiçbir şey yapmadan, hiçbir emek sarf etmeden oturduğun yerden karalamak, kara çalmak. Ne derdin var? E böyle böyle yönetimi ele geçireceksin. Geçiremezsin ki. Böyle yönetemezsin. Bu kuşağı da kazanamazsın. Bir şey inşa etmen lazım. Bir fikirle gelmen lazım. Bir projeyle gelmen lazım. Yani bırak zaten beni ikna etmeyi, onları asla ikna edemezsin. Ama onun derdi ne? Burayı bir şekilde akamete uğratmak. Oraya gelip paylaşım yapma şeyi var mı? Yok. Yıkmak sadece. E gel veya kendini inşa et. Sen yap. Yapıyor musun? Yok. Ama öbür tarafta yabancının şeyini kullanıyorsun. Bayıla bayıla kullanıyorsun. Bütün datan da gidiyor. Onun bir yerlilik şeyi var mı? İddiası var mı? Senin fikri dünyanı ifade ediyor mu? Senin bebeğini öldürmeye kalktıklarında sesini çıkartabilecek misin? Dünya böyle bir tehdit altında. E sen hangi hesapla yapıyorsun bunu? İşte burayı kuranlar senin partine mensup değil. Niye saldırıyorsun? Çoluk çocukların bir partisi mi var? Burada bu işi yapanların var mı? Böyle yaparsan zaten senin tarafına hiç geçmeyecekler. Bunu da bil. Böyle yaptığın sürece senin tarafın, bir hikayen var geçmişten gelen, asla senin mecrana akmayacaklar. Hep takoz olmuşsun çünkü.
O kadar haklı bir haykırış ki cümlenin arasında yakaladınız mı? Çoluk çocuğun partisi mi var diyor. Bu ülke bizim değil mi? Çalışmayacak mıyız? Üretmeyecek miyiz? Ben her videolarımda gençlerin önünü açılsın demiyor muyum? Eleştiri yapmak çok kolay da bundan sonra eleştiri yapanlara ben de şu soruyu soracağım. Sen ne icat ettin ki eleştiri yapabilme hakkını kendinde buluyorsun? Öyle ya, insan ortaya bir eser koyar, o eser üzerinden kalkıp karşı tarafı eleştirme hakkına sahip olur. Bu bayrak bizim değil mi? Bu toprak bize emanet değil mi? Binlerce yıllık geçmişimizden gelen bir kültürümüz, emanetin üzerinde oturmuşluğumuz yok mu?
Arkadaşlar bazı olaylar parti üstüdür. Akıl ve mantık ve duyguların tasdik ettiği anlar vardır. Oturduğunuz yerden ahkam kesmek kolaydır. Ama bunu ancak ahmaklar yapar. Takdir etmeyebilirsin, benimsemeyebilirsin, oy vermeyebilirsin. Ama adalet nedir biliyor musunuz? Hak edene hakkını teslim etmektir. Siz adaletli misiniz? Allah'a emanet olun.